Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de çok iyiyim. Arkadaşlar, sizinle beraber hava durumu hakkında yorum yapabileceğimiz, hava durumunu daha iyi anlaşabileceğimiz, bir araya gelip münakaşa edebileceğimiz çok güzel bir etkinlik hazırladım. Size biraz etkinliğimden bahsetmek istiyorum. Bundan sonra okula geldiğimizde sınıfa girmeden önce ilk olarak sınıf kapısının önünde toplaşıyoruz. Ve sonra bugün havanın nasıl olduğu hakkında, yani hava durumu hakkında beraber münakaşa ediyoruz. Sonrasında ise havanın nasıl olduğuna karar verdikten sonra bugün hava nasıl adlı kapıya yapıştırdığım panoya şöyle görmüş olduğunuz kartları havanın nasıl olduğuna karar verdikten sonra mandal yardımıyla tutturuyoruz. Peki arkadaşlar, sizce bugün hava nasıl? Ben bugün etkinliğin ilk günü olduğu için size yardım etmek amaçlı etkinliğe başladım. Bugün hava evet arkadaşlar bulutlu ve şöyle görmüş olduğunuz gibi bugün hava nasıl adlı panomuzun altına mandal yardımıyla bulutlu olan kartımızı yapıştırdım. Ama bundan sonraki günlerde hep beraber toplaşıp havanın nasıl olduğuna dair karar verip sonrasında ise bu kartları panoya yapıştırma görevini tamamıyla size veriyorum. Peki arkadaşlar, biz şu an hangi aydayız? Evet, biz şu an Aralık ayındayız. Aralık ayı ise kış mevsimine denk geliyor arkadaşlar. Peki kış mevsiminde genellikle yani hangi hava durumlarına denk geliriz? Evet, kış ayında hava rüzgarlı olabilir. Görmüş olduğunuz gibi ağaçlar savrulmuş bir rüzgar şekli. Kış ayında gök gürültüsü de bekleyebiliriz. Gök gürültüsünden korkmamalıyız. Kış ayında gök gürültüsü oldukça normaldir. Kış ayında yine hava yağmurlu da olabilir arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yağmurlu olan kartımız da burada. Ve hepimizin beklediği ve kışta en çok sevdiğimiz şey ise kar arkadaşlar. Kış ayında hava kar yağışlı da olabilir. Biraz da hava durumuna göre giydiğimiz kıyafetler hakkında konuşalım. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki kıyafetlerimizin kalınlığını, rengini bile hava durumu etkiliyor. Peki, şu an mesela kış ayındayız. Okula gelirken bugün neler giydiniz arkadaşlar? Evet, hepimiz kalın giyindik. Hepimiz kazak giydik, hırka giydik, polar giydik. Kalın kumaşlı ürünleri tercih ettik ve üzerine de mont giydik. Bunun haricinde kar yağdığında özellikle arkadaşlar ne yapıyoruz?
Evet, bere takıyoruz, atkı takıyoruz, eldiven takıyoruz ve ne yapıyoruz? Kar savaşı yapıyoruz arkadaşlar. Peki, mesela yazın dışarı çıkarken mont giyerseniz ne olur arkadaşlar? Evet, çok doğru. Eğer yaz ayında mont giyersek çok fazla terleriz. Bu yüzden yazın dışarı çıktığımızda genellikle kısa kollu ve açık renkli kıyafetleri tercih ederiz. Evet arkadaşlar, etkinliğimiz bu kadardı. Bundan sonra okula gelirken ne yapıyoruz? Sınıf kapısının önünde toplaşıp bugün hava durumunun nasıl olduğu hakkında münakaşa ediyoruz. Hava durumuna karar verdikten sonra ise görmüş olduğunuz bu mandallar yardımıyla bugün hava nasıl adlı panomuzun altına hangi kart uygunsa onu yapıştırıyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi etkinliğimi size görsel olarak tam anlamıyla anlatmak istedim. Bugün hava nasıl adlı panomuzun altına görmüş olduğunuz gibi bir ip koydum arkadaşlar bu şekilde. Bu ip sayesinde bugün hava nasılsa, bulutlu ise bu kartı, güneşli ise bu kartı, yağmurlu ise bu kartı, kar yağışlı ise bu kartı, gök gürültülü ise bu kartı, rüzgarlı ise bu kartı yerleştiriyoruz. Biz havanın bulutlu olduğuna karar vermiştik ve mandallar yardımıyla tutturmuştuk. Peki arkadaşlar, sizin en sevdiğiniz hava olayı nedir? Ben bulutlu ve güneşli havaları çok seviyorum. Peki sizlerin en sevdiği hava olayı nelerdir? Peki siz en sevdiğiniz hava olaylarında neleri giymeyi tercih ediyorsunuz? Bunları etkinlik sonunda cevaplayacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere.